Sadece efsane vuruşunu içeren yeni bir video yaptım. Allah Allah. Ama linkim bozuk gelmiş. Nasıl açarım? Dur ya, iyi vuruşlarım varsa izlerim kardeşim. Hastasına çıkarttınız. Hepsini yüzünüzden amına koyayım. Adımı oyun oyna. İyi sahnelerimi yapsana. üç vs birlerim var. Adamlar... Oğlum bir tane üç vs bir var. Onu koymamışsan yaktım seni. Tokatladığım, yok ettiğim anlar var. Kil alamasam bile iki kişiye kil aldırdığım anlar var. Oraya fırlat dön onu blokla, oradan onu yap. Bunlar niye yok kardeşim piyasada? Sürekli Ulan iki dakikanın yirmi saniyesinde zaten kendimi övmüşüm.
Sürekli bir deliren, sürekli oynayamayan.
Neden? Hoşunuza gidiyor değil mi? Aa buymuş lan. Oy. <laughs> Siktir git yarrağıma bak. Amına koyayım. Yılda bir defa üç tane kill atmış hareketlere bak.
Bitch, you know just who to call, ten times two. Ghostbusters in this bitch, watch me take your boo.
Bak doldurmaya çalışmış bir de.
Table full of kings, watch that boy fall. No cap up in my rap, but everything I say is bold.
Sürekli bir deliren, sürekli oynayamayan.
Aa, adam olacaksın.